Ey aziz kardeşim, biliniz ki mevcudat içinde en kıymetdar hayattır. Vazifeler içinde en kıymetdar hayata hizmettir. Hidemat hayatı içinde en kıymetdarı hayat-ı faniyenin hayat-ı bakiyeye inkılap etmesi için say etmektir, çalışmaktır. Şu hayatın bütün kıymeti ise hayat-ı bakiyeye çekirdek, mebde ve menşe olması cihetindendir. Hayat, vahdet ve ittihadın neticesidir. İmtizatkârane ittihat gittiği zaman manevi hayat da gider. Sen dahi Cenab-ı Hak'tan bir intiba iste ki senin fikrini Hakim-i Zülcelal'in hesabına çevirsin, o odunlara bir ateş verip nurlandırsın. Marif-i fenniyen kıymettar, marif-i ilahi. Evet Molla Cami, doğru söyledin. Ona ait olmayan sözler malayani sayılabilir. Hüvel matlub, hüvel mahbub, hüvel maksud, hüvel mabud. Sözler, binler selam.